Sayın Kenanoğlu.
17 Haziran 2021 tarihinde Deniz Poyraz katledildi. Katil Onur Gencer'in acil tıp teknisyeni olarak Suriye'de görevlendirdiği ortaya çıktı. Katliamdan sonra çevredeki esnaf polislerin sabah saatlerinde iş yerlerine gelerek bir haftalık kamera kayıtlarını aldığını, daha sonra da kamera kayıt cihazlarını format attıklarını belirtti. Katil iş merkezine girerken elinde bulunan çanta ve polisle ilk teması olduğunda kendisine sorulan çanta nerede sorusundaki çanta...
Sayın Tiryaki, yaptığınız iç tüzüğe aykırı bir işlem.
Ben anlamadım ne oldu Sayın Başkan.
Siz devam edin Kenanoğlu.
O zaman tamamlamama müsaade edin.
Tamamlayın.
Baştan başlıyorum o zaman Sayın Başkan.
Başlayın baştan, buyurun.
2021 17 Haziran 2001 tarihinde Deniz Poyraz katledildi. Katil Onur Gencer'in acil tıp teknisyeni olarak Suriye'de görevlendirildiği ortaya çıktı. Katliamdan sonra çevresindeki esnaf polislerin sabah saatlerinde iş yerlerine gelerek bir haftalık kamera kayıtlarını aldığını, daha sonra da kamera kayıt cihazlarına format attıklarını belirttiler. Katil iş merkezine girerken elinde bulunan çanta ve polisle ilk temas olduğunda kendisine sorulan çanta nerede sorusundaki çanta içerisindeki eşya listesi ayrıca tutanak haline getirilmedi. Çekilen fotoğrafta saldırganın vermiş olduğu poz çok rahat, kendisine kolluk tarafından sunulan bir konforu işaret etmektedir. Kaldı ki gözaltına alındığında sırada senin adın ne abicim gibi anlayışlı bir tavırla yaklaşıldı katile. Yapılan HTS incelemesinde katilin çeşitli tarihlerde 27 kez İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'nü aradığı tespit edilmiştir. Bütün bu durum katili koruma ve kollama değil midir? Ve delilleri karartma değil midir? Bakanlığınız bu ihmalleri nasıl